Ben Tamir Ederim'den selamlar. Bugün motor yağını değiştireceğim. Araç bakımı deyince ilk akla gelen şey motor yağı değişimi. Ben her on bin kilometrede bir mutlaka aracın yağını değiştiriyorum. Motor için hayati önem taşıyan yağın basit bir değiştirme işlemi var. İlk önce motoru çalıştırarak normal çalışma sıcaklığına gelene kadar bekliyoruz. Daha sonra motoru kapatıp içindeki yağın kartere süzülmesini bekliyoruz. Bu arada motor da biraz soğumuş olacak. Motordaki yağın daha rahat boşalması için yağ kontrol çubuğunu ve yağ doldurma kapağını açıyoruz. Çıkan yağı biriktirmek için pet şişeden şöyle bir kap hazırlıyorum. Kapaklı olduğu için yağı boşaltırken işimize yarayacak. Daha sonra aracı krikoya kaldırıp sağlam bir kütükle destekliyorum. Yaris'in karter tapası on dört milim lokmayla açılıyor. Tapayı açarak yağı boşaltıyorum. Motorun el yakmayacak kadar soğuduğundan emin olalım, yoksa yanabiliriz. Motordaki yağın iyice süzülmesi için aracı krikodan indirip yağ tamamen bitene kadar bekliyorum. Bu arada karter tapasını temizlik ürünlerinin vazgeçilmezi olan balata spreyi ile güzelce temizliyorum. Tapanın üzerinde bulunan conta tapaya kaynamış durumda. Bu tapanın değişmesinde fayda var. Yeni tapa almadığım için bu işi bir dahaki değişime erteliyorum. Şimdi yağ filtresini söküyorum. Yağ filtrelerini sökmek için çeşitli aparatlar var. Bu aparatları hırdavatçılardan bulabilirsiniz.
Filtreyi yenisiyle değiştiriyorum. Her yağ değişiminde mutlaka yağ filtresi de değişmeli. Filtreyi yerine takmadan önce içini motor yağıyla dolduruyorum. Üzerindeki contaya da bir miktar yağ sürüyorum. Böylece filtre yerine tam oturacak ve sızdırma yapmayacak. Yeni filtreyi yerine takıyorum ve elimle güzelce sıkıyorum. Filtreyi elle sıkmamız yeterli, fazla sıkmaya gerek yok. Yaris'in yağ filtresi metal tip filtre, bir de Fabia'daki gibi kağıt tip yağ filtreleri mevcut. Filtreyi sökerken yağ akmaması için altına bir bez koyuyorum. otuz altı milim anahtarla filtreyi gevşetiyorum. Filtreyi gevşettikten sonra hemen yerinden çıkarmıyorum ki içindeki yağ biraz süzülsün. İçindeki yağ süzüldükten sonra filtreyi dışarıya alıyorum. Burada yaylı bir mekanizma mevcut. Filtreyi çıkarmak için plastiği üstten bastırıyorum ve tornavida yardımıyla aşağı doğru çektiriyorum. Kapağın üzerinde bulunan lastik contayı tornavida yardımıyla çıkarıp yenisiyle değiştiriyorum.
Yeni filtreyi kapağın içine takıp yuvasına tam oturmasını sağlıyorum. Yerine takmadan önce içine bir miktar yağ dolduruyorum. Yerine tam oturması ve sızdırma yapmaması için lastik contayı yağlıyorum. Daha sonra filtreyi yerine takıp kapağını sıkıyorum. Filtreyi değiştirdikten sonra artık karter tapasını kapatabiliriz. Karter tapa girişini içine pislik kaçırmadan dikkatlice temizliyorum. Daha sonra tapayı yerine takıp güzelce sıkıyorum. Tapayı çok aşırı sıkmayalım. Tatlı sıkı denecek şekilde yapmamız yeterli. Değişimden sonra yağ kaçağı olup olmadığını anlamak için tapayı balata spreyi ile temizliyorum. Şimdi sıra yeni yağ ekleme işlemine geldi. Yaris'in kullanma kılavuzunda üç nokta yedi litre beş otuz tam sentetik yağ öneriyor. Ben de Motul'ün beş otuz tam sentetik yağını kullanacağım. Bu yağı yağ çarşısı nokta com internet sitesinden aldım. Siz de aracınıza uygun marka ve modeldeki yağı uygun fiyata yağ çarşısı nokta com adresinden alabilirsiniz. Şimdi bir huni yardımıyla yağı motora ekliyorum. Yağı eklerken azar azar eklemeye dikkat ediyorum. Eğer yağı çok eklersek fazla olan kısmı içinden çıkarmak zor olacak. O yüzden azar azar ekleyip yağ çubuğundan kontrol ediyorum. Yağın buradaki L ve F harfi arasındaki taralı kısımda olması gerekli. Uygun olan F'nin tam altında olmasıdır. Henüz full çizgisine gelmedi. O yüzden biraz daha yağ ekliyorum. Yağ seviyesini kontrol ederken aracın krikodan inmiş düz bir zeminde olmasına dikkat edelim.
Yağ şu anda full çizgisinde. Yağ çubuğunu yerine takıp yağ kapağını kapatıyorum. Motoru birkaç dakika çalıştırıp yağın kartere süzülmesini bekledikten sonra yağ seviyesini son kez kontrol edip yağ değiştirme işlemini bitiriyoruz. Eski yağı belediyelerin yağ toplama kutularına atabiliriz. Her türlü yağ ihtiyacı için yağ çarşısı nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Videoyu faydalı buluyorsanız beğenin, paylaşın, abone olun. Görüşmek üzere.
Ucu Bosch marka ve biraz kararlı.
Hemen altında baskı çubuğu mevcut. Cilayı da güzelce kaputa yedirdikten sonra mikrofiber bezle silip parlatıyoruz ve işlem tamam.
Sabitlemek için üzerinde yaylı vidalar mevcut.
Alt tarafta